Hayır. Ha, tamam o zaman.
Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı?
<laughs> Şu an video.
Video.
Tamam.
Safa şu an beş aylık. iki aydır biz bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Türkiye'nin karşıladığı Spinraza ilacımızı iki doz aldık. Bu hafta üçüncü dozumuzu alacağız. E, Sağlık durumu şu an çok iyi. Çok şükür hani e, trakesi yok. Normal ağızdan besleniyor.
Anne sütüyle besleniyor şu an.
Evet, anne sütüyle besleniyor. E, evet.
Sık sık tıkanması oluyor. Genzine kaçıyor çok sık. Elimizden gelince dikkat ediyoruz ama eee, yani bildiğiniz gibi kas hastalığı olduğu için gırtlak kısmında tıkanma çok oluyor. Biz elimizden gelince dikkat ediyoruz yani.
Yani sağlıkçı olarak herkese müdahalede bulunuyorken kendi evladına hiçbir şekilde müdahale etmemek gerçekten çok zor. Ee, ilk evladımız biz böyle Safa'nın çok bereketli şansıyla geldiğini düşünüyorduk. Çünkü ben atanmamıştım. Safa doğduğunda atandım. Ee, ama direkt S M A teşhisiyle karşılaşınca çok yıkıldık. Ee, dünyamız başımıza yıkıldı zannettik gerçekten. Ee, ama çok şükür destekleyen çok fazla kişi var. İnanıyoruz yani yapacağımıza güveniyoruz. Ee, Safa'mız da çok güçlü, kuvvetli maşallah. Kampanyamız kısa sürede bitecek inşallah.
Yani bu farkına varmaya aslında eşim farkına varmıştı. Ee, biz bebeğin acı şişman olduğunu düşünmüştük. Ee, sonrasında da bir cenaze katılmıştık. Cenazede çocuk doktoru inceleyince buna gevşek bebek dedi. Aşırı derecede gevşek bebek olduğunu söyledi. Direkt e, nörolojiye gitmemizi söyledi. Gittiğimiz zaman zaten doktor S M A soru işareti dedi. yirmi gün sonra da kan testimizde S M A testi çıktı. İki buçuk aylıktı tanı konduğunda. Şu an beş aylık. E, valilik iznimiz çıkalı da bir altı gün oldu. Elimizden gelince sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü bebeğimiz ilk ve tek çocuğumuz. Sizlerin yani aracılığıyla ulaşmaya çalışıyoruz. Şu an daha tam olarak duyuramadık ama daha yeniyiz. Ee, bir aylık bir kampanya, kampanya içerisindeyiz. Ee, daha çok acemiyiz yani biz de bilmiyoruz. Neyin nasıl yürüdüğünü bilmiyoruz. Eşim ve ben bir yandan koşturmaya çalışıyoruz. Çok zor, gerçekten çok zor. Yani resmi işlemler aşırı derecede zor. Ee, bunların dağıtım işlemleri, duyurma işlemleri aşırı derece zor. Biz zaten eşim ve ben sağlık personeliyiz. Malatya yüz on ikide çalışıyoruz. İnşallah onların aracılığıyla tüm Türkiye'deki sağlıkçıların destekleriyle bu süreci atlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince çok fazla insana ulaşmaya çalışmamız lazım. Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun.
E, herkese ulaşmamız lazım. Şu an yüzde beş. Daha yeni, çok yeni. Kermeslere e, bulunduğumuz Malatya'nın Hekimhan ilçesinde iki kere yaptık. Daha Malatya'da herhangi bir öyle bir şeyimiz olmadı. Kumbaralarda siparişimizi verdik, aldık. En, en yakın bir hafta içerisinde dağıtmaya başlayacağız. Afişlerimizi ve e, pankartlarımızı sipariş verdik. Onları da haftaya dağıtmaya başlayacağız. Yani bu konuda bize çok fazla destek lazım. Bu eşime benim altımdan olabilecek bir şey değil. Daha fazla insana ulaşmamız lazım. Ee, bize destek olurlarsa herkes çok memnun oluruz. bir nokta sekiz yüz yetmiş sekiz bin dolar. Dubai'de gerçekleşecek. Şu an en uygun fiyat veren e, Dubai'de Medicare Hastanesi bir nokta sekiz yüz yetmiş sekiz bin dolar. T L ile otuz altı trilyona tekabül ediyor.